Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir önceki videomuzda bölme işlemi problemleri 2'yi çözmüştük. Şimdi bölme işlemi problem 3'ü çözeceğiz. 3. soruya başlayalım. Bir pazarcı 80 kilo portakalın 34 kilosunu satıyor. Geriye kalanları ikişer kiloluk paketlere koyarsa kaç paket kullanır? 80 kilo portakalı var. 34 kilosunu satıyormuş. O zaman 80'den 34'ü çıkartacağız. Sıfırdan 4 çıkmaz. Komşuya gittim. Ben oldum 10, komşu oldu 7. Ondan 4 çıktı. 6, 7'de 3 çıktı 4. 46 kilo portakalı kalmış. Şimdi ikişer kiloluk paketlere koyarsa kaç paket kullanır? Şimdi ikişer kiloluk paketleri varmış. Kaç paketi koyacağını şimdi biz bulacağız. 46'yı 2'ye böleceğiz. Çünkü ikişer kiloluk paketler diyor ya. 4 içinde 2, 2 defa var. 2 kere 2, 4. 4'ten 4 çıktı. 0. 0 içinde 2 var mı? Yok. 6 aşağıya indi. 6 içinde 2, 3 defa vardı. 3 kere 2, 6. Çıkarttık. 0, 0. Ve bu bölme işi problemimiz de burada bitmiştir. Görüşürüz arkadaşlar.